Evet dostlar, merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Cevat Yavuz. Şu anda yepyeni bir portföyle karşınızdayım. Bu portföyümüz Davutlar'da bulunuyor. Davutlar biliyorsunuz Kuşadası'nın en çok sevilen bölgelerinden bir tanesi. Davutlar ve Güzelçamlı zaten villaların çok bol olduğu bir yer. Burada önce konumdan bahsedeceğim. Konumumuz Davutlar'ın çıkışında. Kuşadası'ndan geldiğimiz zaman Davutlar'a geçiyoruz. Davutlar'ın çıkışında hemen solda kalan bir yer. Güzelçamlı'ya çok yakın, Davutlar'a çok yakın, sahile yakın. Aracınızla çok rahat bir şekilde hemen gidebileceğiniz, trafiğe takılmadan, Davutların içinden de direkt Söke'ye çıkabileceğiniz çok güzel bir lokasyonda aslında. Tabi biliyorsunuz Söke'ye çıktığınız zaman da oradan direkt otobana, havalimanına geçebiliyorsunuz. Yazın Kipa taraflarında, Kuşadası AVM taraflarında bayağı bir trafik oluyor. Ondan dolayı İzmir tarafına gitmek daha mantıksız olacaktır. Söke tarafından daha rahat gidebileceksiniz. Onun akabinde sitemizden bahsedeceğim. Burası 20 tane bloktan oluşuyor. Aslında bizim parselde 4 tane var. Bizim sitemiz, yani bulunduğumuz 10 tane blok demiştim. O 10 tane blok 2 tane parselden oluşuyor. Burada 10 blok, yani her blokta 2 tane villamız var. Ayrık nizamda. İkisinde ayrı bahçeleri var. Bizim şöyle bir güzel tarafımız var. Bu 10 tane blok içerisindeki köşe bloğun yandaki villadayız. Yani en köşe konumdaki villadayız şu anda. Bizim şöyle bir güzel tarafımız var. Köşe konumu olduğumuz için de çok büyük bir bahçe payımız var. Bahçe payımızdan bahsedeceğim. Bahçe payımız yaklaşık net olarak 270 metrekare çıkıyor. Ev hariç, evin tabanı hariç 270 metrekare çıkıyor. Evin tabanı da zaten 55 metrekare civarında çıkıyor. Bu evlerde şöyle bir güzellik var. İlk kat 50 metrekare, üst kat 85 metrekare ile beraber toplam 135 metrekare kullanım alanımız mevcut. Brütte onun üstünde bir 25-30 koymamız lazım. Çünkü balkonlarımız ve terasımız var. Yani yaklaşık 165 metrekare civarında bir brüt alan söz konusu.
Bunun dışında evimizin teknik bilgilerinden bahsedeyim. Şöyle evimizi tabii 2021 yılında inşa edilmiş, bitmiş, teslim edilmiş ve bu projenin örnek villasıymış burası. Tabii en güzel yer olduğu için yüklenici firma burayı örnek villa yapıp o şekilde pazarlamış, tüm projeyi satmışlar. Hepsi bitmiş şu anda. Tabii yanlarda birkaç tane daha yapılan aynı firmaya ait yerler var. Buranın içerisinde çok güzel bir yüzme havuzumuz var. Zaten bizim villamızın tam bu yüzme havuzun yanında. Yani aslında yüzme havuzumuz bu 10 tane blok yaklaşık 20 tane haneye ait. Bu adadaki insanlara ait oluyor. Diğer tarafta başkalarının havuzları var. Yani bu havuza sadece biz girebiliyoruz. O çok güzel. Zaten özel havuz gibi hemen evimizin duvarından çıkıp havuza girebiliyorsunuz. Evimizin içerisinde bahsedecek olursak evin çok güzel bir, tabii son model bir ev. 2021 yılında yapıldığı için son model bir ev. Çok güzel bir çelik kapısı var. Çok sağlam. Sitenin etrafında güvenlik kamera sistemi var. Onun dışında tabii bahçemizde bir araçlık otoparkımız mevcut. Hemen kumandayla kapısını açıp girebiliyorsunuz. Ve bahçemizde çok güzel bir orijinal ahşap bir kamelya yapmışlar. Tabii bu örnek villaydı ya, daha önce bahsetmiştim. Tabii albenisi olması için müteahhit firma bayağı bir güzel şeyler yapmış buraya. Bahçe çok büyük. Gerçekten çok büyük bahçemiz var. O kamelyanın içinde çok güzel bir bambu koltuk takımı var. Bunlar da büyük ihtimalle kalabilir. Tabii alım esnasında bunlar konuşulacak. Çok büyük bir şemsiyemiz var. Elle manuel açılan bir şemsiye, profesyonel bir şemsiye. Bu kafelerde olan çok büyük şemsiyelerden çok sağlam. Onun dışında evin içine girdiğimiz zaman güzel bir salon mutfak bizi karşılıyor. Çok büyük bir salon mutfağımız var. Gayet geniş ve ferah, aydınlıktır. Güzel bir mutfağımız var. Hemen girişte vestiyer ve hemen sol tarafta da bir tuvaletimiz var. Çok güzel dizayn edilmiş ahşap görünümlü ama betonarme olan bir merdivenimiz var. Merdiven altı boş. Merdiven altına bir şeyler yapılabilir. İsterseniz dolap yapılabilir ama oturan kişiler kendileri oraya boş bırakmakla tercih etmişler. Üst kata çıktığımız zaman 3 tane odamız var. Bir tane ortak tuvalet banyomuz var. Bir de ebeveyn banyomuz var. Ve ebeveyn banyomuzun içerisine girerken de orada çok güzel bir giyinme odamız var. Yani siz giyinme odasında hemen giyinme odasıyla duş ve tuvalet aynı anda olduğu için orada hemen giyinip duş alabilirsiniz. Bu çok güzel düşünülmüş. Genelde yeni yapılan evlerde giyinme odaları farklı yerde. Yani giyinme odası yine içeride oluyor ama başka bir yerde olabiliyor. Bu da güzel düşünmüşler. Yukarıda iki odamızda iki tane balkonumuz mevcut. Burası toplam iki kattan oluşuyor.
Onun dışında sitemizin hemen yanında firmanın yapmış olduğu çok güzel bir sosyal tesis var. İstenilirse oradan ekstra bir aylık ödenerek yararlanabiliyorsunuz. Çok güzel bir oyun parkı var içerisinde. Fitness salonu, çok büyük bir havuz var. Bayağı bir otel havuzu gibi diyebilirim. Olimpik havuz gibi bir havuzumuz var. Ve orada bir kafe olacak. Tabii şu anda orada daha firmanın inşaatları olduğu için satış ofisi olarak kullanılıyor ama şu anda sanırım bir sene sonra falan orası da faaliyete geçecek. Orayı da kullanabiliyorsunuz. Ama kullanmayabilirsiniz. Kullanmak isteyenler ekstra ücretle kullanıyor. O güzel. Bizim sitemizin kendi aidatı var zaten. Burada tabii görevliler de var. Bahçıvan ve güvenlik görevlileri gibi görevlilerimiz var. Bunun dışında tabii evimizin içerisinde akıllı ev sistemi var. Orijinal akıllı ev sistemi. Eve girdiğimiz zaman hemen tabletinden tek dokunuşta basıyorsunuz ve tüm panjurları açıyor. Elektriği açıyor ve size bir karşılama yapıyor. Evden çıkacağınız zaman da kapanışa basıyorsunuz. Alarmı kuruyor. Panjurları kapatıyor, elektriği kapatıyor. Tabii bunları kurabiliyorsunuz da. Evimizde yangın alarmı, hırsız alarmı var. Aynı zamanda Wi-Fi kamera sistemi var. Yani evde olmasanız bile telefonunuzdan istediğiniz her yerden evinizi izleyebiliyorsunuz. O çok güzel bir özellik. Tabii 10 tane bloktan oluştuğundan bahsetmiştik. 10 tane bloğun her birisinde ikişer tane ayrık nizamda villalarımız var demiştim. Yani toplamda 20 tane hane var. Tabii yaz kış oturan %35 civarında şu anlık. Tabii bu önümüzdeki yıllarda daha da çoğalır. Çünkü biliyorsunuz pandemiden sonra bayağı bir yaz kış yaşam çoğaldı Kuşadası'nda. Tabii yaz kış yaşamaya da müsait. Aslında burada kalorifer altyapısı da var. Yani siz isterseniz buraya bir kombi, elektrikli kombi. Tabii şu an doğalgaz daha gelmedi ama illa gelecektir. Çünkü Aydın Büyükşehir'in böyle bir projesi var. Her yere dağıtmayla ilgili. Tabii dağıttığı takdirde siz de alabileceksiniz. Ama bu güzellik var. Yani en azından ev kırıp dökülmeden eve çok kolay montaj yapılabilir. Yani bu yaz kış yaşanabilir vaziyette olacak burası. O çok güzel. Zaten bu tarafta bayağı bir villa yapılaşması mevcut. Bu son dönemden sonra tabii tüketicinin de alışkanlıkları değişti. Artık çoğu kişi villa istiyorlar. Villada oturmak istiyorlar, bahçe istiyorlar. Çok geniş bir bahçemiz var. Gerçekten güney cephede çok güzel bir bahçemiz var. Evimizin cephesi de çok güzel zaten. O yüzden de yaz kış oturmaya müsait. Ve yazın hemen çıktığınız zaman havuza neredeyse 6-7 adımda girebiliyorsunuz. Onun dışında bahçede güzel bir kiler var. Hemen salonun yanından giriliyor ama dışarıdan giriliyor. Bizim mal sahibimiz çok iyi düşünmüş. Oraya küçük bir balkon, oraya küçük bir mutfak yapmış. Orada bir buzdolabı var. Yani dışarıda oturduğu zaman hiç evin içine girilmeden dışarıda her şeyi halledebileceğiniz şekilde bir dizayn yapmış.
Bunun dışında tabii elimizde birçok portföy mevcut. Eğer böyle portföylerle ilgileniyorsanız, alım yapmak istiyorsanız, satım yapmak istiyorsanız ya da etrafınızda alım satım yapmak isteyen akrabalarınız, eşiniz, dostunuz varsa bana yönlendirebilirsiniz. Şu an aşağıda size sosyal medya hesaplarımı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Cep telefonu numaram burada yazıyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.